Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Şimdi aynı mekanımızdayız. Bildiğimiz bir arabamız var baba, iki bin altı Albea.
Kolay gelsin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Şimdi beyler, e, bildiğimiz sevdiğimiz bir arabamız var. Çiçek paket bir Albea. Araba da harbi boncuk. Bu araba benim bir tane arkadaşımdaydı. Bir aralar yine satacaktı. Sıkıntıdaydı. İlanda paylaşmıştık. Hatırlarsınız belki de. E, şimdi baba arabayı hakikaten satıyoruz bu sefer. Araba baba e, bu sefer sıfır masraf. Çocuk bir on beş lira falan harcamıştır yani. O zaman bunları tabii yapalı bir seneye yakın olmuştur. O zamanki yani şimdi hesaplasak ondan fazla iki misli bir masraf çıkar. Bir kere arabayı kafadan boyattı komple. Bu arabada işte tavanda güneş yanıkları falan filan vardı. Arabada taksiye girmedi bu arada. İşte lastik aldı, ön takım yaptırdı, frenini yaptırdı, osunu yaptırdı, busunu yaptırdı, şunu aldı, buyu aldı. Zart zurt radyatördü, hortumuydu, enjektörüdür falanı filanıdır. O zamanlar on beş lira, on yedi lira bir para harcamıştı araba. Tam dedi ben bu arabaya bineceğim. Şimdi yine bir şeyler çıktı. İşte evliliktir, zarttır, zurttur, arabayı satacağız. Ee, araba baba iki bin altı, üç yüz yetmiş binde taksiye girmedi. Şimdi taksiye girmedi abi, o kadar kilometre nasıl yaptı? Abi bu araba Albea. Şimdi yani öyle şey yormayın. Taksiye girmiştir, o kilometrede garanti girmiştir. Abi şu an zaten bakıyorsun bir ilana giriyorsun. iki bin on dört model araba, iki bin on altı model araba. Zaten iki yüz binde, iki yüz elli binde. Şimdi bu arabalar ha, on altı yaşına gelmiş araba.
on altı yaşına gelmiş.
üç yüz yetmiş bin bu araba hiçbir şey değil. Albea'lara göre hiçbir şey değil. Ben şimdiye kadar elli tane, elli taneden fazla Albea aldım sattım. Abi benim aldım sattığım arabaların hepsi bir milyonun üzerindeydi. Ben diyordum ki adam arıyor soruyor. Abi araba kaç binde? Üzerinde yüz seksen bin yazıyor. Diyorum abi bir milyon yüz seksen binde araba. Abi diyor olur mu ya diyor. Bizde bir tane taksi çıkması baktık diyor üç yüz bindeydi araba. Ya kardeş sen onun üç yüz bin olduğuna nasıl inandın? Şimdi bu araba e, şey yapmıyor. Eskiden ben şimdi bu arabalar sırasında bu arabaların sonuna yaklaş şey yaptım da e, taksiye çıkıyordum. Anlatmışımdır bunu defalarca.
Albea'ların sonuna rast geldim ki o zaman ilk Albea'ya aşık oldum. Bir tane Albea'ya çıkmıştım o zaman, sekiz yüz yetmiş binde falan da araba. Araba boncuktu. Ulan dedim bu arabalar hakikaten boncuk. Sonra Linea'lara geçmiş. Linea'lar iki yüz bin dedi, üç yüz bin dedi. Arabalar böyle bir işte iki yüz elli binden üç yüz binden sonra sıkıntı çıkarmaya başladı. Yağ yakmalar, enjektör sıkıntıları gibi şeyler oluyordu. Ama Albea'lar sekiz yüz bin, dokuz yüz bin, on numara arabaydı. O zamanlar zaten bu kadar da sıkı değil. Ticari taksi zaten kimse çevirmiyordu. Adamlar da muayene yapmıyordu yakalatana kadar. Arabayı işte e, örnek veriyorum, işte polis gördü de kazaya karıştı, o zaman muayene giriyordu. Araba zaten bir şeye girmezse beş sene altı sene muayeneye girmeden çalışıyordu. Araba sekiz yüz bin yapmış. Taksiden çıkarmışlar, boyamışlar, muayeneye gitmiş. Muayeneye girmiş iki yüz binde. Şimdi diyor ki benim arabam hakikaten üç yüz binde, iki yüz binde muayeneye girmiş. Hikaye abi bu araba. İstanbul taksisi ise yapmaz. İşte bilmem nerenin taksisi. Mesela bu Albea ilanlarında çok görürsünüz. Benim arabam ticari çıkması ama Sakarya ticarisi. Hikaye baba, burada arabalar çalışıyordu. Sarı halde götürüp Anadolu'da çalıştırıyorlardı arabaları bir de. Bu Albea'ların yüzde sekseni İstanbul'da çalışmıştır. Bunu da şöyle öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi yok bilmem şuraya mesaj atıyoruz, buraya mesaj atıyoruz. Bin bir türlü yöntemi var da. Bunu ben sigortacıma sorarım her zaman. Sigortacı işte ruhsat atarız, motor ve seri şey, şase numarasından bu arabanın önceki sigortalarını görür. Önceki plakalarını da görür. Mesela o örnek veririm, elli dokuz T'de çalışmış araba üç sene. E, hakikaten de Tekirdağ taksisinde çalışmış veya Sakarya taksisinde çalışmış. otuz dört T ise o araba zaten T D U ise bilmem T D B ise o araba zaten İstanbul çıkması oluyor aynı şekilde. Araba baba yaşamıştır yani. Şimdi taksi çıkması arabaya doksan lira diyorlar. Biz bu arabayı bu arada ne yazarız? yüz on yedi falan yazarız. yüz on beş veren hayırlı olsun deriz. Dur rakamdan bahsediyoruz Enes. Şimdi yüz on beş falan deriz. Gel kardeşim gel, seninle oynatacağım. Gel. Senin ismin ne? Gel buraya balık adam. Şimdi bu balık adam illa dedi ben de oynayacağım. Nasıl araba?
Bilmiyorum.
Boncuk. Satayım sana yüz elli lira.
Kalsın.
Niye? Kaç, kaç lira veriyorsun?
Abi benim param yok.
Niye? O, kredi çekeriz, ne olacak? Senet yaparız.
Kredim yok.
Aa. Araba boncuk paket beyler. Dört lastiği sıfır. İşte ön takımı yeni, frenleri yeni. Bak şimdi arabayı satacağım diye söylemiyorum ha. Araba hakikaten bende şey yoktur. Şimdi e, eski izleyenler bilir. Arabada deriz ki şu sıkıntı bu sıkıntı falan. Ya. Farımız kırık baba. Şunda bir sıkıntı var. Şunu dedik değiştirelim. Sonra dedik yazık olur. Daha büyük bir kaza girdiğimizde değiştiririz. O yüzden çok bir önem teşkil etmiyor. Ya şöyle olur böyle olur. Arabaya şu kadar para istiyorsun. Bir tane far almamışsın. Baba şimdi bir tane Mitsubishi videosunda bir laf söyledik. Ee, hani bir tane ara bölme, yine burada video çekiyorduk. Ara bölmesini dedim ki ben sökerim satarım. Ya olur mu işte lastiğini de söküyor işte onu da sökerim bunu da sökerim. Olur mu? Baba araba benim. O ara bölmeyi de bu arada söktüm. Onu da bin liraya sattım. Onu da söyleyeyim size. Ee, o L üç yüz de satıldı arkadaşlar. Alan abi şöyle altmış dört liraya biz abiye verdik o arabayı. Abi gitti yetmiş beş liraya ilanı attı.
Sonra dedi ki bu araba satılmıyor. Birisi gelmiş demiş ki tavanında işlem var, siz bana nasıl araba sattınız? Abi yetmiş beş liraya satarken sen e, kötü araba demiyordun. Şimdi sen o araba satılmayınca mı bizi kötüledin? Ben sana tavan değişmiş de demedim. Değişmemiş de demedim. Araba dedim komple boyalı, istediğin kaportacı motorcu da göster. Sen dedin ki ben arabadan anlarım. Abi bu arada bizden kullanacağım diye aldı. Al satçıdır, galericidir, günah onun boynuna. Günah da değil yani, günah da değil ticaret baba, al satçıyım diye de asıl sıkıntı yok benim için. Adam parasını vermiş almış yani. Ne yaparsa yapsın, ister satar, ister biner, ister kiraya verir. Şimdi arabada bunun bagajını gösterdim, için çektik mi? Arabada double ekranımız var. üç yüz kaç binde? Şimdi ilana yazarız.
üç yüz seksen beş.
üç yüz seksen beş binde, biz dedik üç yüz yetmiş binde de. O sıra üç yüz yetmiş bindeydi herhalde bizim satacağımız sıra. Bak baba bagajda bir şeyimiz vardı, basımız vardı, bası söktük. Bu Tesco sökme olayını da anlamıyorum ya. Mesela bir araba ilanda ulan zamanında adam bin beş yüz liraya tesisat yaptırmış. İşte diyor ki on bin liralık tesisat var, yirmi bin liralık tesisat var, isteyeni paradan düşeriz. Tamam baba, tesisat kaç lira? iki lira aşağısını söylüyor sana. E baba hani yirmi liralık tesisat vardı arabada. Madem öyle on lirasını düş bana, arabanı alayım. Yok diyor falan filan şöyle böyle. Yani bir, bir şekilde bakıyorsun ki tesisat bir, şey, bir şeylerle değiştirmiş. Örnek veriyorum, arkada Pioneer şeyler varken, mitler varken bir bakıyorsun biri cadence, biri Çin malı bir şey oluyor. Onu da değiştirmiş oluyorlar. Bagaj havuzu var, bagajı çiçek. Bir tane amfimiz var hazırda. Biz bası e, söktük. Bas kabini falan özeldi çünkü isimli falan bir şeydi. Dedik isimli hani şeyi bozmayak, bası da bozmayak. Şimdi o muhabbete hiç girmeyek. Millet bir de tesisatlı arabada işte bagajı ufakmış, bagajı bu varmış, şu varmış. Sökelim atalım veya ekstra olarak gözüyle bakmıyor birçok kişi. Koltuklarımız jilet. Ulan arabayı dışını yıkattık, paspaslar şey oldu. Döşeme aynen bu. Mesela İstanbul'da ticareten çıkan arabaların, bak o elli tane Albea'nın tecrübesinden konuşuyorum. Ee, şu döşeme varsa o araba ticari çıkması oluyordu genelde. Bunu normal yapmışlar yani. Ben şimdi arabayı sorgulamasam, bu arabayı dışarıdan almaya gelsem bir şüphelenirim yani. Derim ki bu arabada ticari geçmiş olabilir mi? Olabilir. Ama çok şükür yok yani, hiçbir yerden sarı atmamız bir şeyimiz. Bu şeyden sorgulamış yani, motor şase numarası değişmez. Oradan garantisi var, oradan hiçbir şekilde şaşmaz. Ya işte şimdi bazı arkadaşlar var, iddialaşıyorlar, o araba ticariye girmiş. Bu ilandan şey yapıyorlar ya. Mesela şimdi e, bir tane otomobil ruhsat Kangoo'muz vardı arkadaşlar, doksan dokuz model, onun videosunu çekmedik. Adam birisi bana Letgo'dan yazmış. Ya bu arabada on bin işte bir para teklif etti. Biz arabaya altmış üç bine yazdık. Hani altmış falan diye ne diyoruz ki pazarlık ederiz. Gel altmış bire de verdik bu arada o arabayı. Ee, bu arabada on bin lira masraf var. Kardeş görmediğin arabaya nereden on bin lira masraf çıkardın? Arabada da vallahi masraf yok. Ön camı çatlaktı bir tek. Abi ön cam paramparça.
E tamam kardeşim yazmışım ben ön cam çatlak, video fotoğrafta da göstermişim, sakladığım şey değil ki ön cam bin beş yüz liraya dediler camcıda. Ben düşeyim yani sana, gel arabanın başında düşeyim veya değiştireyim vereyim, sen nasıl istersen. Abi sen de öyle diyorsun da hep öyle diyorsunuz, üç dört milyar para istiyorlar camcılar. E tamam baba ben hazırda var diyorum, sana taktırayım vereyim diyorum. Ona diyor ya sen on bin lira düş abi. on bin lira bir seferde pazarlık olmaz baba ya. Şimdi siz galericiler alırken yapıyorsunuz. Abi biz nasıl yapıyoruz? Bu işin her işin bir yöntemi vardır. Ben bu arabayı Enes satıyor, geldim dedim ki Enes'e ya tamam bir telefonda bir ne yaparsın şu yaparsın, gelmişim görmüşüm arabayı. Ya demişim falan filan, belge içime sinecek, oranlaştığımız parayı alacağız. Zaten kafana yapmasa bir arabaya gitmezsin. Veya benim araba içime sinmedi, derim ki abi eksik şurasında var, burasında var. Hani yapabileceğim bir şey varsa ciddi alacağım da arabanın başına geldim. O şekilde yapılır baba pazarlık yani. Ciddiyetini gösterirsin ki. Telefonda da değil ya, mesajda yazıyor direkt. Yani telefonda da düşecek adam vardı belki, uzaktan gelecektir. Ya der ki benim böyle bir teklifim var, on bin lira aşağısı. Benim param bu kadar veya senin malın benim gözümde bu kadar ediyor. Ee, yani onun bin bir türlü yöntemi var. Şimdi kaç kişi beni arıyor? Ya adam bir anlatmışımdır. Adam birisi yalvar yakar, çocuğum hasta, onu hastaneye götüreceğim. Şu bir tane bir ara taksi çıkması albeye satıyorum. Bu işlere yeni başladım sıra. Adam F otuzla geldi. F otuzlar yeni böyle piyasayı şey yapmış. Ceket giymiş, yaz günüydü. Ceket giymiş. F otuzla geldi. Arabaya baktı, bir de beğenmedi. O zaman on üç liraya mı ne konuşmuş? sekiz lira veririm dedi. Dayı dedim görüşürüz, Allah'a emanet. Senin paran sana hayırlı olsun. Benim malım bana hayırlı olsun. Ne diyeyim yani şimdi? Ama telefona diyor ki hasta çocuğumu götüreceğim hastaneye. Öyle de insanlar var. Ben derim ki abi benim alma yöntemim, bu arabayı gördüm. Araba abi benim tamam hoşuma gitti, kafama yatması zaten pazarlık etmem. Sen bir para yazmışsın, neye bırakırsın? iki lira aşağısına yazdın. Ya abi benim böyle bir bütçem var. Böyle bir ara, bu araba için benim böyle bir bütçe ayırıyorum. Benim gözümde ya da bu, bu kadar bir değeri var. Ben de alacağım, satacağım, ekmek yiyeceğim. Kurtarıyorsa ver. Kurtarmıyorsa canı sağ olsun. Sağlık olsun. Başka araba bakalım yani. Arabam yok piyasada. Milyon tane araba var. Bir tek satıcı sen değilsin, bir tek alıcı ben değilim. Öyle deyip de hani sonradan dönen de çok insan oldu. Hani sen kardeş bir hafta önce aramıştın, arabaya bunu vermişsin, kurtarıyorsa hani düşünüyorsan vereyim. Araba almadıysam yerine diyorum tamam abi alalım, anlaşalım. Şimdi araba albe yarım marş abi, yolda bırakmaz. Bak bu arkadaş şimdi buradan bu videoyu izleyince bana kızar. Şimdi bu arabayı biz bu arada yani kaç senelik, işte üç sene ya da dört sene falan olmuştur bu arkadaş bu arabayı alalı. O sıralarda on beş bin lira falan bir parası var elinde. Ee, dedik işte bu şey bulmuştu hatta doksan sekiz B M W kompakt bulmuştu. Lan dedim bu arabalar bela abi, ne B M W'si işte, Megane Coupe mi alsak, yüz altı mı alsak, o tür arabalara bakıyordu böyle spor seven bir arkadaş. Baba dedim böyle arabalar bela ya. Bu arabayı buldu işte tesadüf. Dedi alayım mı almayayım mı? Dedim kardeş alıyorsan al, almıyorsan dedim hatta ver bana ben alayım. Avantajlı bir rakam almış ya da söyleyek ya on bir buçuğa mı on iki lira mı öyle bir para almıştı. Dedim almıyorsan o, o parayı ben alayım.
Dur da götümün dibine girme ya. Bak. Hatta dedim o parayı sen almıyorsan ben alayım. O sıra ona cazibeli geldi dedim. O zaman işte on iki liraya alsak dedim on yedi on sekize ben satarım arabayı. Taksiye girmemiş. Taksi çıkmalarını on beş on altıya satıyordum. O sıralarda işte güneş yanı güneş yanı boyaları kötüydü. Tampon mampon aldık taktık arabaya. Sonradan adam ettik. Yani o haliyle bile o paraya satardım yani ben. Şimdi böyle şu ee, dükkan muhabbetine geleyim. Biz iş bilmediğimizden boş yere uğraşmışız. Mesela Otopya'nın yönetimiyle bir ay bir ay o adamları bekledim. Bir kağıt verecekler diye. Halbuki alacağım kağıt hiçbir işe yaramıyormuş. Belediyeden bir arkadaşla tanıştık. Belediye ruhsatı için. Şimdi bu belediye ruhsatıyla ne işimiz var? Yetki belgesi alabilmemiz için belediye ruhsatı almamız şart. Şimdi e, onunla ilgili aslında hiçbir işlemimiz yokmuş. Evraklarımızı tamamladık. Böyle otuz tane kağıt tamamladım. Hepsinin yani bir serüveni var. Hepsinin bir uğraşı var. Hepsiye bir para gitti. En çok yönetimle uğraştım. Bir buçuk ay. Adamlarla bir de yani dil döktük, adamlarla uğraştık, rica ettik, şunu yaptık, bunu yaptık. En son kavga ettik. Öyle aldık kağıdı. O da hiçbir işe yaramayacakmış. Bir de masraf ettirdiler bize boş yere. Ee, şimdi inşallah bu hafta çözülecek gibi bir şey yani. Her hafta diyoruz bu hafta çözülüyor. Her ay diyoruz bir dahaki ay hazır. Dur abla dur dur dur. Allah Allah. Abla ben arabamı yeni boyattım. Çok değerli benim için. Niye risk ettiriyorsun?
Allah Allah, benim arabam da değerli.
Aa. <laughs> Şimdi dükkan muhabbetini inşallah çözeriz arkadaşlar. Yani ben diyorum öyle çözülecek, böyle çözülecek. Şu L üç yüzü de gösterelim de. Şu L üç yüzümüz de var. İnşallah bu satılmadan da bir videoda bunu yapacağız. Bu farklı bir L üç yüz, önceki videodaki L üç yüzden, bu on kişilik. Kia'mız satıldı arkadaşlar. O çok tepki alan bir video oldu. Şöyle macun, öyle galericilik mi olur, böyle galericilik mi olur? Baba biz yani o anki şartlar neye gerektiriyorsa onu yapıyoruz. Yaptığımız şey bir işlem yok. Kötü bir işlem yok. Aksi bir işlem yok. Kandırmacı yok. Adam görerek aldı arabayı. Macununu da görerek aldı. Şusunu da görerek aldı. Busunu da görerek aldı. Arabaya halı yıkamacı bir abi aldı gitti. Ee, Bağcılar'da halı yıkama işi yapacaktı. Belki rast gelirsiniz o arabaya. Kia Pregio'muza. Arabayı aldık. Muayene falan da yapmadık. O arabaya büyük de bir masraf yapmadık. Yani üç yüz, iki yüz yirmi lira macuna verdik. seksen lira sprey boyaya verdik. Köpeğe verdik bir yetmiş seksen lira. Öyle üç yüz beş yüz lira masraf ettik. Sattık. Ee, şimdi galericilik sırf öyle arabayı alayım, pastacılığı attırayım, böyle güzel mekanımız olsun falan gibi bir şey değil baba. Ticarettir bu. Ticareti yapan herkes galericidir. Adam Toros satıyordur, galericidir. Range satıyordur, galericidir. Milyonluk işte ne var, Ferrari satıyordur, galericidir baba. Hepsinin bir derecesi var yani. Galericilik işte yok yerin dibine soktun şöyle böyle, o muhabbete girmez kimse. Ben bu galericiliğin hakkını da yani Verdiğime eminim. Şimdi parayla iş yapmak başka, parasız iş yapmak başka. Allah'ın izniyle en kralını da yapacağız. Şu işlerimiz çözüldükten sonra. Beyler bu Instagram'a e, bir abone olmayı unutmayalım. Instagram'da şu an bin sekiz yüz kişi falandık en son. Burada kırk bin kişiyiz. Orada da en azından bir üç bin beş bin kişi olalım ki. Valla bir story atıyor, sekiz yüz kişi görüyor. Story atasım gelmiyor yani, öyle söyleyeyim. Ee, görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.